Aa, Beyza'yı buradan abur cubur alabilirim arkadaşlar. Beyza çok seviyor. Bakın kıpkırmızı bir poşeti var. Her şey kırmızı videomuzda almıştık ondan. Şöyle arkadaşlar, yoksa böyle bir milkshake mi alsam Beyza'ya, bakın. Frozen karakterlerinden Anna var burada. Arkadaşlar, Anna'yı sever misiniz? Burada da Rapunzel var. Bu arkadaşlar, bunu çalkalıyorsunuz ve içmeye başlıyorsunuz. Ben daha önce hiç tatmadım. Yiyenler varsa yoruma yazabilirler. Arkadaşlar, Danone Hüper bakar mısınız? Şöyle üstünde Elsa var. Şurada da bakın bakın ne güzel bir örümcek adam var. Bu Danone Hüper'i yiyenler videomuzu beğensin arkadaşlar, sayımızı görelim. Burada ne var? Yine örümcek adamlı bir Danone, bakar mısınız? Burada yine Elsa'lı bir Danone. Şurada şöyle pembe eti poflar.
Ne alacağım oğlum o zaman?
Bakar mısınız arkadaşlar? Haribo buldum. Aa evet, bence Beyza'ya bir tane Haribo alalım. Evet. Sonra bakın. Burada göstermiştim. Bebeto'nun şekerleri var. Bunlar da ne böyle? Kral Şakirli hem de arkadaşlar. Kral Şakirli bu kola şişesi. Bunun bir de pembelisi var. Pembelisi de alfabeden oluşuyormuş. Bence böyle bir şey alabilirim Beyza'ya. Bakın burada da çok güzel şeyler var. Kıpkırmızı güzel çilekli drajeler mi alsak yoksa, ne dersiniz arkadaşlar? Bakın. Şöyle. Evet, burada farklı kısımlar var. Arkadaşlar, cipslerin olduğu kısma geldim. Bakın. Yoksa Beyza'ya cips mi alsam? Şöyle.